Değerli dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün iki Haziran iki bin yirmi bir, günlerden ise çarşamba. Haftanın ortasına geldik ve e, pazartesi günün Amerika ve İngiltere tarafındaki tatil sebebiyle piyasalarda zaten bir e, hacim kaybı vardı. Dün biraz daha toparlamış olduk. Özellikle e, dün Avrupa'dan gelen enflasyon rakamlarının e, biraz daha endişe verici bir hale geldiğini de görmüş olduk. Önce Almanya tarafından gelen enflasyon rakamları, dün de yine Avrupa Birliği'nden gelen e, enflasyon rakamları yine bakın şu şekilde yüzde iki civarlarında geldi. bir nokta altı bir nokta dokuz gibi e, tahminleri ve önceki e, verileri vardı. Buna rağmen rakam yüzde iki civarları, yüzde iki olarak açıklandı. E, bu tabi endişe verici bir gelişme mi derseniz, yani çok endişe verici bir rakam değil. yüzde ikilik bir enflasyon da çok ciddi bir enflasyon değil. Ee, evet, Avrupa için yine yüksek sayılabilir daha önceki e, dönemdeki rakamlara baktığımızda, ancak e, Amerika'dan sonra bir tehdit oluşturabilir mi acaba diye e, Peki. E, ardından saat on yedi civarlarında bakın I S M imalat endeksi yine şu şekilde ve ama I S M imalat şu şekilde, evet altmış bir nokta iki gelerek beklentinin oldukça üzerinde gerçekleşmiş oldu. İmalat P M I'da yine aynı şekilde altmış iki nokta bir ile yine beklentinin üzerinde gerçekleşti. Yani bunlar kritik olan verilerdi. Ee, yani bunlar tabii doğal olarak dolar tarafında bir
Hareketliliğe sebep olmuş durumda bu tarz veriler. Bugün ise biraz daha sakin geçecek görmüş olduğunuz gibi. E, perakende satış rakamları Al- Almanya'dan geliyor şu an itibariyle ve geldi. E, beklentinin biraz daha altında kaldı. Evet. Perakende satış hatta kötü geldi. Bayağı bir kötü geldi. Özellikle aylık bazda kötü geldi. Yıllık bazda e, yine beklentinin bayağı bir altında açıklanmış durumda. E, D A X için çok da olumlu bir gelişme değil. E, bugün Bundesbank'tan yine bir konuşma olacak. Onun dışında çok da kritik bir verimiz yok. Akşam da Beige Book var. F E D tarafından açıklanacak. Yani önemli verilere bakıyoruz sadece. E, hani böyle çok piyasa üzerinde hareket yaratmayan verileri listeye almadık. E, Beige Book'ta e, ne zaman hareket yarattı ki bugün hareket yaratsın? Çok da bir etkisi olacağını tahmin etmiyorum açıkçası. Peki geldik şimdi paritelere. Hemen şöyle kısaca bir inceleyelim ne var ne yok diye.
Evet. Biraz uzaklaştık şimdi. E, fark ettiyseniz şimdi şu bölgede e, bir çizgimiz vardı. Hareketli ortalamamız vardı. Bu bölgedeki hareketli ortalamamız hala güncelliğini koruyor. Yaklaşık bir yirmi bir kırk altı civarlarında. E, o yüzden bu bölgenin üzerindeki yukarı hareket, bu bölgenin altında ise aşağı hareket beklentimiz yine güncelliğini koruyor. Oklarımız zaten yerinde. O yüzden dikkat edeceğiz. Şu bölgede bir direnç noktamız var. Ee, bakın şu bölgede ikili bir dibimiz var, görüyorsunuz. O yüzden bu, bu seviyede zaten hareketli ortalamamıza oldukça yaklaşmış durumda. O yüzden e, bir yirmi bir kırk altı seviyesi e, önemini koruyacak gibi duruyor bugün içerisinde de. Evet, oklarımızı silelim ve e, analize devam edelim. Şu bölgenin altı geri çekilmeye devam diyebiliriz. E, yirmi bir kırk altı seviyesinin altı. Peki buraya ulaşır mıyız? Ee, yani yirmi iki seviyesinin aşağı yönlü kırılmasıyla yirmi bir kırk altıya ulaşmamız çok da zor bir mesafe değil. Zaten yani elli beş pip, elli dört pip civarlarında bir mesafe var. Çok da zor değil. Asıl hareket yirmi bir kırk altının da kırılmasıyla beraber yirmi bir on beş, yirmi seksen beş ve yirmi elli dörde kadar devam edebilir. Ee, bir yirmi ikinin üzerinde ise bir yirmi iki altmış sekiz seviyesi ilk ana direnç, ardından da bir yirmi iki pardon bir yirmi üç yetmişe kadar da hareketin devam potansiyeli söz konusu olabilir. Evet, bir yirmi üç yirmi dokuz, evet, şurada yirmi iki yetmiş dört, bir yirmi üç yetmiş yirmi dokuz ve bir nokta yirmi üç altmış altı seviyesi kritik. Altın tarafına bakıyoruz. Dün bir geri çekilmeyle karşılaşmıştık. Altın tarafında bin dokuz yüz seviyesi kırılmıştı. Ardından tekrar üzerine çıktık. Şu anda tekrar altına inmeye çalışıyor. Ee, bin dokuz yüz burada herhalde kritik direnç gibi e, gözüküyor hala. Çünkü yani ana desteğimiz gerçekten çok uzakta. Bakın ana destek seviyesi nerede? İşte tam olarak şurada, bakın görüyorsunuz. Ee, bin sekiz yüz kırk üç civarlarında şu an için kullanılması çok da mümkün olmayan ve e, gerçekten de ciddi bir e, mesafe var. O yüzden bu seviyeyi kullanmayacağız. E, bin sekiz yüz kırk üçü ana destek olarak kullanmayacağız. Daha farklı bir şekilde değerlendirebilir mi? Evet, değerlendirilebilir. Peki ne yapacağız? Ee, bugün için şöyle bir inceleyelim değerli dostlar.
bin sekiz yüz doksan seviyesini kısa vade için kullanacağız destek olarak. Bu seviyenin eğer ki, e, üzerinde tutunabilirsek tekrar bin dokuz yüz altı ve bin dokuz yüz yirmi bir seviyeleri hedef olarak kullanılabilir. Olası bir geri çekilmede ise bin dokuz yüz seviyesinin altında, pardon bin sekiz yüz doksan seviyesinin altında bin sekiz yüz yetmiş beş, bin sekiz yüz elli dokuz ve bin sekiz yüz kırk üç hedef olarak kullanılabilir. Okey, tamamdır. Şimdi geldik sterlin dolar tarafına. Sterlin dolar tarafında, e, ya bir kırk bir burada kritik, malumunuz biliyorsunuz defalarca test etti, takıldı falan. E, bir kırk bir seviyesi altında mıyız, üstünde miyiz, buna bakıyoruz. Sürekli olarak buna bakıyoruz. bir kırk bir altmış seviyesinin altında, e, aşağı hareketin devamının gelebileceğini tekrar söyleyebiliriz. bir kırk bir seviyesi kırılamazsa tekrar yukarı hareketle karşılaşma potansiyelimiz söz konusu olacaktır. Nereye kadar? bir kırk bir doksan, bir kırk iki yirmi ve bir kırk iki elli bir hedef olur yukarıda. Aşağıda ise bir kırk birin altında bir kırk altmış sekiz, bir kırk otuz sekiz ve bir otuz dokuz yetmiş yedi yine hedef konumuna gelebilir. Ethereum tarafındayız. Ethereum'da iki bin beş yüzü destek olarak kullanmaya çalışıyor. An itibariyle iki bin beş yüz seviyesi üzerinde iki bin altı yüz elli beş direncimize ulaştı sayılır. Ee, şu anda iki bin yedi yüz otuz, iki bin sekiz yüz on iki ve, e, iki bin dokuz yüz kırk beş seviyeleri kısa vadeli ilk dirençler olacaktır. iki bin beş yüzün aşağı yönlü kırılması durumunda ise iki bin üç yüz kırk üç, iki bin yüz seksen yedi ve iki bin otuz seviyeleri de yine destek olarak kullanılabilir. D A X bakalım bir. Karışık gidiyoruz bugün. D A X tarafında on beş bin beş yüz seviyesi, e, kırılacak mı, kırılmayacak mı, üstünde miyiz, altında mıyız? Saatlik grafiklere dönüyorum. Bakın geçtiğimiz gün özellikle, e, şu bölgeden sonra, evet, akşam saatlerinde dün çünkü bunun üzerindeydik. Yukarı hareket beklentimiz karşılandı, geri çekildi. on beş bin beş yüzün üzerinde tutunmaya çalışıyor. on beş bin beş yüz üzerinde tutunmaya çalıştığı sürece e, yeni tekrar yukarı bir harekette on beş bin altı yüz yirmi altı, on beş bin altı yüz altmış dört ki bunlar dün de hedefti ve ulaştık ve on beş bin yedi yüz üç seviyeleri test edilebilir. on beş bin beş yüz seviyesi aşağı yönlü kırılırsa da ki az önce gelen, e, rakamları da sizlerle paylaşmıştık.
olumsuz bir e, <laughs> Almanya tarafı için olumsuz rakamlardı. Eğer bu hareketin devamı on beş bin beş yüzü de kırmayı başar, başartırsa, ki bakın şu seviyedir, saatlik grafikler için konuşuyoruz. Evet, başarırsa on beş bin dört yüz altmış sekiz, on beş bin üç yüz doksan ve on beş bin üç yüz on iki ana destekleri on beş bin üç yüz on iki bizim için e, hedef olarak yine kullanılabilir. Borsa İstanbul'a bakalım. Dolar T L ve arkasından da BIST yüzde bitirelim değerli dostlar. Ee, Borsa İstanbul mu bu? Evet, Borsa İstanbul. Ee, buraya bakıyoruz. Burada yukarı yönlü bir hareket var. bin dört yüz otuz yedi seviyesi kırılacak mı, kırılmayacak mı? Asıl sorumuz bugün için bence bu. bin dört yüz otuz yedi seviyesini yukarı kırarsak herhalde tekrar bin dört yüz elli üç direncine, arkasından bin dört yüz elli üçün üzerinde bin dört yüz altmış sekize, arkasından da bin beş yüze doğru hareketin önü açılabilir. bin dört yüz otuz yedi o yüzden bugün için oldukça kritik olacak. bin dört yüz otuz yedi kırılamaz ise e, geri çekilmeleriyle tekrar bin dört yüz altı, bin üç yüz doksan, bin üç yüz yetmiş beş ve bin üç yüz elli dokuz seviyeleri hedef olur. Dolar Türk Lirası e, dün akşam saatlerinde yeniden bir yukarı doğru bir sert bir tepkiyle karşılaştık. sekiz yetmiş yedi civarlarına kadar çıkıp bu sabah saatlerinde tekrar bir düşüşle karşılaştık. E, şimdi ya zaten beklentimiz, e, daha doğrusu grafiklerin bize söylediği şey yukarı hareketin devamı yönünde bir e, işaret var. Görmüş olduğunuz gibi şu bölge hareketli ortalamalar geçiyor. Şuradan bir trend çizgimiz var. E, yukarı doğru gidiyor. E, bu trend çizgimiz yine aynı şekilde kullanılabilir, değerlendirilebilir ki gördüğünüz gibi yani şuradan başladı ve aynı e, dümdüz devam ediyor. Yani çok net bir şekilde e, kendisini göstermiş durumda. O yüzden bu bölgelere lütfen dikkat edelim. E, destek noktası olarak şu an itibariyle de yaklaşık sekiz kırk beş civarlarına denk geliyor. Olası bir yukarı hareket sonrası şuralara doğru değersek e, hareketi devam ettirebilir. Çünkü fark ettiyseniz her geri çekilme buradan tepkiyi aldı, yukarı çıktı, değdi, yukarı çıktı, değdi, yukarı çıktı, değdi, yukarı çıktı. Yeniden aşağı doğru değerse, trend çizgisini test ederse boynunu yukarı büküp yeniden bir hareket gerçekleştirebilir. Ee, hani böyle olursa da senaryomuz şu olur. Buradan aşağı gelir, buraya değer ve yukarı çıkar. Ee, tabii beklentimiz ne? Daha doğrusu temennimiz ne? Bu hareketin buradan dümdüz aşağı doğru devam etmesi ve birazcık dolar T L'nin değer kazanması olacak. Daha doğrusu Türk lirasının değer kazanması olacaktır.
Peki şimdilik bu kadar. Dolar Türk Lirası için de yani sekiz kırk beş seviyelerin öneminden bahsettik. Buranın üzerinde tekrar sekiz yetmiş sekiz seviyesi, e, önemli dedik. Bunları söyleyebiliriz. sekiz yetmiş sekizin de üzerine çıkarsak, e, artık şurada görmüş olduğunuz dokuz seviyelerine doğru önümüz açılıyor gibi duruyor. sekiz kırk beşin altında ise, e, sekiz otuz dokuz, sekiz otuz ve sekiz yirmi kırk seviyeleri hedef olarak yine kullanılabilir. Bitcoin'i de son olarak inceleyelim ve analizlerimizi bitirelim. Bitcoin için ne söyleyeceğiz? Ee, evet. Şöyle biraz daha yakından baktığımızda tablo daha da netleşti. Ee, üç otuz yedi bin beş yüz kritik direnç değerli dostlar. Ee, bu seviyeyi kırarsak yukarı doğru hareket muhtemelen, e, düzeltme olarak otuz dokuz bin altmış iki, arkasından kırk bin altı yüz ve kırk üç bin, şöyle bir daha bakalım bir. Yani kırk üç, pardon, kırk iki bin yüz seksen yedi ve kırk üç bin yedi yüz elli dirençlerine doğru hareket edebilir. Ee, yukarı yönlü bir tepki gerçekleştirebilir. Ama artık hani aşağı doğru çok sert tep-, tepkiler de verdiği için bu kırk üç bin yedi yüz elli olan ana direncimizi, e, bir alt kademeye kırk iki bin yüz seksen yediye hatta, hatta belki de, e, şuradaki kırk bin altı yüz yirmi beşe kadar çekebiliriz. E, daha önce burayı da test edip geri dönmüştük geçtiğimiz hafta. E, hareketli ortalamamız da yavaş yavaş yaklaşmaya başlıyor buraya da. Belki önümüzdeki hafta kırk bin seviyelerine doğru da kırk bin altı yüze doğru çekebiliriz direnç seviyemizi ama şu anda kırk üç bin yedi yüz elli olarak karşımızda. Tamam, yukarı tepkiler, e, bunu gösteriyor. Peki otuz yedi bin beş yüz kırılamaz ise, yukarı yönlü kırılamaz ise yeniden otuz beş bin dokuz yüz kırk, otuz dört bin üç yüz yetmiş beş, otuz iki bin sekiz yüz on ve otuz bir bin iki yüz elli hedef olarak yine kullanılabilir. Peki şimdilik benden bu kadar. Herkese bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın.